Takacaksınız. Günde on bin adım. on, on bin adım atmanız gerekiyor. Obez olmaması için.
Merhaba, günaydın, hoş geldiniz.
Ama hakikaten çok. Bir tane aldım getirdim, geçen iki tane aldım.
Ben ayarlayayım efendim.
Öyle mi? Tamam.
Ben beceremedim çalıştım.
Onu ayarlarsanız.
E şey yapalım da öyle çektik.
Adımımı sayıyor bu yalnız. Ben yüz kırk dört oldum.
Cuma günaydın.
Arkadaşlar hızlanacağız bu.
Evet yani bu benim.
E, yürüyüşe gel.
Alın da ya.
Bak yine babam dedi.
Diyecekler rahatlıklarını da görebiliyorsun.
Kendini iyi hissediyorlar.
Ya, evet, evet.
Ama en ben geri
Evet, evet. Söylemekten ziyade eylemini, işlemini yapıyoruz burada hakikaten tüm arkadaşlarımızla. E gerçekten hayat işte böyle, bu güzellikleri, sporu falan yaşamak hepimiz için olağanüstü bir güzellik. Dolayısıyla tüm İskenderun'u hakikaten davet ediyorum. Tüm gençlerimizi, kadınlarımızı. Çünkü spor hayatın vazgeçilmez unsuru bu anlamda bakıldığı zaman. Katılımdan dolayı tüm İskenderunlara teşekkür ediyorum.
Sayın Kaymakamıma, Sayın İlçe Sağlık Müdürüme ve diğer personelime, arkadaşlarıma bu farkındalık amaçlı obeziteyle mücadele yürüyüşüne katıldıkları için teşekkür ediyorum. Bizim halk sağlığı olarak birinci amacımız hasta olmadan hasta olmamak. Bu nedenle e, hareket ve beslenme tarzları, dengeli beslenme bir sürü hastalığın oluşmasını engeller. Tansiyon, şeker, kronik hastalıklar. Bizim e, zengin ülkelerde görüken obezite bir hastalık olarak tanımlanıyor ve bizim ülkemiz de zenginleştiği için yüzde on beş gibi bir oran, obezite görülme oranı. Bu e, nedenle Sağlık Bakanlığı tuz kısıtlaması, hareketli yaşam ve dengeli beslenme projelerini hayata geçirdi. Bunun ilk aşaması olarak biz farkındalık, sırf amacımız vatandaşımızın bu noktada ilgisini, dikkatini çekmek için bu yürüyüşü düzenledik.